Ya ha! Dart kalmadı ha.
Ya kör müsün kızım? Nasıl atıyorsun yani?
E kimse söylemiyor ki bana.
Ağacı vur bari.
Şöyle atıyorsun.
Ya hadi ya Allah aşkına ya. Ya bir tane dartımız var, o da gitti ya.
Düz atıyorsun ya, böyle değil.
Ha al bul bakalım şimdi.
Yok ya, bombe de atabilir de.
Çekil dur Alper çekil.
Hedefe bak da at yani.
Hadi Alper.
Ucu yok, ucu gitti.
Ucu gitti ya.
Arkası gitti.
Şurada.
Ha, o zaman.
Dönün arkanızı. <laughs>
Kızlar ne olur oynamayın be.
Ya.
Vallahi yani.
Hayır.
Alakanız yok.
Ok verelim sana, git bir ağaca at ya. Vallahi. <laughs> Hedefe.
Allah!
Allah dur lan. Ah. At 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 ya, bir şey olmaz ya, erkek değil mi?
Diye böyle söndürürüm seni.
Abi kızlara dart nerede?
Bak 16 puan attım işte.
Aa, ben hep bunda birinci olurum.
Ay iyi ki dart oynadın ha. Bırak gidelim, bunlar oynasın hadi.
E tamam, bırakın gidin.
Hadi gidelim gel.
Allah Allah.
Gidin hadi.
Bırak gidelim.
Sanki sizin
Hadi.
Dur bir şu 50'yi vurayım bir öyle git.
tapulu malınız.
Bırak gidelim. Ne kıskanç kızlar var.
Hadi bırakın gidin.
Oo.
50'yi vurur vurmaz gideceğim ya.
Hadi bırakın gidin hadi.
Sensin kıskanç.
Kıskançlar ya.
Sensin kıskanç, geldik diye kıskandın değil mi?
Kız milleti değil mi? Hepsi böyle kıskanç.
19 şimdi 50'yi atıyorum.
Yavaş.
Nerede 50 yazmıyor orada.
Hadi. Bırak bırak oynasın kızlar.
Dur son kez atıyorum.
50 hangisi?
Ya sen tırmalı orada bırak boş ver. Sen.
Alper hadi sen bize kahve yap.
50 tam ortası, göbek var ya kırmızı.
Tabii tabii. Ağacı tutturunca 100 puan.
Ama hep 19'a gidiyor ya kahretsin. Dur biraz.
Ayhan.
Ayhan.
Ayhan bırak çoluk çocuk oynasın.
Ya Ayhan bir dakika bir dakika diyorsun, bitirmiyorsun
Ver.
Allah dur ya.
ya.
Ya bir dakika ya.
İyi de bir dakika diye diye oyunun saati de olacak.
Ayhan.
Aa, oyunun saati var, unuttum. Nerede bunun şeyi ya?
Hasta etme adamı hadi.
Dart kalmadı ya. Bu 100 tane dart olsa 100'üne kaybederler yani.
Evet.
Bunlar 200, limonlar 250.
Evet. Şurada şemsiye vurursan bak güneş yazıyor orada. Onu vurursan 1000 puan.
Ben küçükken hedefe atış yaptırıyordum ha.
Game over.
Halleyi falan var ya, onlardan veriyordum.
Ayhan at artık hadi.
Hadi Ayhan atsana.
Kırmızı sarı söylüyorlardı böyle.
3 tane değil miydi?
Ha?
3 taneydi.
Sana sormadım.
<laughs> Gitgide azalıyor.
Ama bir tanesi <laughs> hala kayıp.
Hala kayıp, ben orayı genişlete genişlete böyle aldım.
Vur! Çekil!
5 puan.
Çekil elini! <laughs>
Böyle seni kardeşim.
Bir saattir uğraştın bu muydu?
2.
Ya bırak ya.
Ayhan.
Hayır. Çekil.
Ayhan.
Bırak Allah çoluk çocuk oynasın bırak. Gel.
Çekil. Sensin. Çocuk.
Alo. <laughs>
Oh.
Bak.
Ayhan ver.
Attım işte. 16 puanı.
16.
Bak
Çekil bir dakika dur.
Ayhan versene
bak bak Burak nasıl atıyor bak.
Dur bir son bir
ya. Ya
Hadi bak ucundan
atış.
vereceğim diyorsun.
kenardan yakaladı yine.
Gördün Burak, onu ben de yapabiliyorum.
Oley!
Çaprazdan 50 vuruyormuş şimdi.
Ayhan git şuraya.
Çapraz olarak.
Bunlar ısırgan otu mu?
Tabii.
Sırayla hadi tamam yarış yapalım.
Hayır sırayla mırayla değil, çekil.
İki bacakları şimdi ha.
Ha?
Buradan mı atıyoruz?
Isırgan otu mu bunlar?
Şimdi şişecek böyle. Böyle olacak bacağın.
Ay evet.
Kaşınıyorum ben ya, of ya.
Allah'ım yarabbim ya. Kızlar niye bu kadar kıskanç?
Alper sen niye bizi çekemiyorsun?
He? Siz niye bizi çekemiyorsunuz kardeşim ya? Hayatta dart oynamadınız, biz dart oynamaya kalktık. Dart oynadım bile yani.
Nereye?
Çekemiyorsun bizi Alper.
Vurma.
Alper sivilce çıkmış kafana, sıkayım mı?
Hayır. Bak gebertirim seni.
Hadi.
Pis oynarım bu oyunu.
Vallahi döverim bak.
Dur bir bakıyorum ya.
Vallahi döverim.
Kızarmışsın, bakıyorum.
Kızarım.
Böyle atacağım çünkü orada.
5. 9.
Bahar. Gider misin?
Ben götürüyorum tamam.
Bu böyle gitmez mi? Atılmaz mı bunlar? Neden?
Kırılmış artık.
Ya bırak o bari sağlam kalsın. Arkasını bulmaya çalışıyorsun.
Arzu çekil.
Erkeğim be. Ne alaka bak.
Arzu.
<laughs>
At.
Çekil ayhan.
Dur bir dakika. <laughs> Girmez o ya.
Çekil.
Aa bu da gidiyor.
Ya gidiyor da arkası yok kardeşim ya.
Gidiyor.
Ver.
Onu da kaybedeceğiz.
Olmasın, ne fark eder?
Hangisi bu sizin mi?
Ver.
Al arkası burada senin.
Dur lan.
Ya Ayhan bir
Takılmıyor.
Ya dur ya bir dakika.
dakika bir dakika diyorsun. Sinirleniyorum ama.
Onu kaybet.
Prensiniz maalesef şu an tuvalette ama kral.
Çekil şuradan çekil.
Arzu ver bakayım arkasını takalım şunu.
Sanki babasının dartı be.
Ver.
Vallahi billahi.
Ne demek babasının dartı? Bir dakika bir dakika diyor, hep o oynuyor.
Sinirleniyormuş.
Konuşma bak atarım bunu şimdi.
O ona takılmıyor. Kırık onun arkası. Hadi
Kırık
Kaç vururum buna?
bırak.
kız bu.
Ver ben takayım, ver. Onu da ver.
Bu kimin? Vurursam kaç puan?
Şöyle atayım mı?
3.
Bunu kazıyalım bıçakla, girer içine Alper.
5 daha 8.